Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle acaba gerçekten sonda mı yaşıyorsunuz bunu anlayacağız. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Ve hemen bir an önce videoya geçiyorum. Şimdi aslında ben bunu çok farklı şekillerde anlattım size. Fakat e, birkaç gün önce bir videoya denk geldim. Ve e, oradaki kadın çok güzel bunu şekilsel olarak anlatmış. Ve şekilsel anla ben belki dedim ki bazılarının duysal hafızası vardır, bazılarının görsel hafızası vardır, daha iyi öğrenirler. O yüzden bunu bir turda şekille anlatayım, anlatayım dedim. Aynı o kişinin yaptığı gibi. Onu da buradan çok teşekkür ediyorum. Zaten e, yorumumda yazdım altına, gerçekten çok anlaşılır anlatmış. Bakalım onun gibi size bunu anlatmaya çalışacağım şekilsel olarak. Böylece bence daha iyi anlamış olacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar hepinize şu anda sonda mı yaşıyorsunuz diye sorsam hepiniz evet dersiniz. Okay? Ben birini manifestlemeye çalışıyorum ve sonda yaşamam lazım. Onunla sevgili miyim? Evet sevgiliyim diyorum. O zaman sonda yaşıyorum diyorsunuz. Fakat aslında sonda yaşamadığınızı anlamanın iki yolu, anlamanın yolları var diyeyim. Aslında iki yol değil, yolları var. Şimdi bilin, öncelikle şunu anlatmam lazım. Beyninizin arkadaşlar kendinizi tanımlama sistemi var. Yani biz buna I am, yani ben diyoruz. Ve I am not, ben değilim şeklinde tanımlıyoruz. Şimdi bazı özelliklerinizi ben diye tanımlıyorsunuz, bazı özellikleri ben değilim diye tanımlıyorsunuz. Mesela atıyorum işte ee, ben mutluyum, işte e, güzelim, ben güzelim, işte ben muhteşemim ama ben fakirim. Ya da ben zengin değilim. Okay? Ya da ben zenginliğe sahip değilim. Okay? Bu şekilde beyninizde bir takım kodlar var ve bu kodları siz zaman içerisinde zaten yaşadıklarınızla ortaya çıkartıyorsunuz aslında. Yani kendinizi tanımlama şekliniz, kendinizle konuşma şekliniz aslında bilinçaltınızda neyin kayıtlı olduğu size an ve an söylüyor. Mesela ben dünyanın en şanssız insanıyım ya da ben hiç şanslı değilim gibi tabirleriniz varsa zaten şansın sizden yana olmasını beklemeniz çok zor. Şimdi özellikle bunu evet maddi parasal konularda zorlanıyorsunuz. Şimdiye kadar iş konusunda zorlanan kimseyi görmedim arkadaşlar. İş konusunda e, şöyle e, iş konusunda, kariyer konusunda değil, para, onun da parasal konusunda zorlananını gördüm. Para ve özel kişide çokça zorlanma görüyorum. Çünkü aslında bunun sebebi sizin sonda yaşamıyor olmanız. Sonda yaşıyor olsanız çünkü zaten bu düşüncelere girmezsiniz. Şimdi hemen şöyle bir tablo yaptım sizin için. Şöyle göstereyim. Bu bilin, sizin bilinciniz, bu farkında olduğunuz kısım, burası da bilinçaltı ve sizin kayıtlı olan kısımlarınız. Şimdi diyelim ki ben özel kişi manifestlemek istiyorum. Örnek üzerinden gideceğim ve ben manifest sonda yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum buna bakacağım aslında. Şimdi bir, eğer ki ben özel kişimin e, İlişkiye girmesi için önümde bir şey olması gerektiğini bekliyorsam, bir şey oluşması gerektiğini bekliyorsam, ondan bir böyle fırsat, ondan bir hareket, ondan bir bir şey görmeyi bekliyorsam, o zaman ben ilişkide değilim arkadaşlar. Yani ben o değilim kısmına geçiyorsunuz. Ya da benim bu konuyla ilgili bir şey yapmam gerekiyor, bir mesaj atmam gerekiyor, bir aramam gerekiyor, bu konuları konuşmam gerekiyor diye düşünüyorsanız arkadaşlar gene neredesiniz? Ben sevgili değilim kısmındasınız. Peki hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sürekli karşı tarafta karşı tarafı takip ediyorsunuz ve takip edip edip işte beni istemedi, beni sevmedi, bu böyle yaptı, bu şöyle yaptı bilmem ne diye düşüncelere kapılıyorsunuz arkadaşlar. O zaman gene neredesiniz? Ben değilimdesiniz. Şimdi bizim yapmak istediğimiz, manifestle yapmak istediğimiz ne? Bu durumu, tamam mı? Buradaki durumu hop buraya taşımak. Yani ben kısmına taşımak. Anlaştık. Şimdi bu sizin zannettiğiniz gibi ben bir kere sevgiliyim dediğinizde olmuyor arkadaşlar. Şimdi sonda yaşadığınız durumda bir, ben bunun oluşması için bir şey yapmama gerek yok. Zaten bu benim hayatımda demem lazım değil mi? Bu kafayla bakıyorsam hiçbir şey yapmayacağım, hiçbir şey uğraşmayacağım kafasıyla bakıyorsam ben sevgiliyim kısmındayım. Karşı tarafın hareketlerinden sonuç çıkartmaya çalışmıyorum. Karşı tarafın hareketlerinden bir şey ummuyorum diyorsanız böyle oluyor mu olmuyor mu diye bakmıyorum. Benim umurumda bir değil çünkü ben zaten istediğim şeye sahibim diyorsanız arkadaşlar o zaman ben kısmındasınız. Gün içinde sürekli karşı tarafa bak, şu kısmı ayırın. Karşı tarafı tabii ki de Instagram'da görebilirsiniz, bakabilirsiniz, okey? Ama karşı tarafı şu manada, yani şunu bir stoklayayım, şunun bir takipçilerine bakayım, bakayım kimleri eklemiş, kimleri etiketlemiş, kimleri yapmış diye e, bir düşünceniz yoksa arkadaşlar, bu niyetle bakmıyorsanız bunda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü siz sevgili olduğunuzda da onun storylerine bakacaksınız. Ya da fotoğraflarını beğeneceksiniz ya da fotoğraflarına bakacaksınız. Bu çok normal bir şey. Kafanız bu yönde olmalı. Yani onun Instagram'a bakarken de sevgilinizin Instagram'ına bakıyor gibi hissetmeniz lazım. Bir şey bulmaya çalışmak için değil. Okey? Şimdi peki bu ben durumuna geç, geçmeyi nasıl başarıyorum? Peki ben bu kafaya nasıl gelmeyi başarıyorum arkadaşlar? Bu kafaya gelmenin tek yolu sizin o duyguları kendinize defalarca tattırıyor olmanız. Mesela sevgi, bunu nasıl yapıyorum? İmajinasyonumla yapıyorum. Deklare ediyorum. Okey, ben onun sevgilisiyim. Konu kapandı. Okey, ben onun sevgilisiyim. Bunu biliyorum. Okey, o yüzden hiçbir şey yapmayacağım. Okey. Birkaç, bir, birkaç video önce galiba size üç D olduğunuz gibi kabul etmem, etmeniz lazım demiştim. Hatırlarsanız bu manifestinizi hızlandıracak en hızlı yöntem demiştim. İşte aslında ben olma durumu budur.
Burada ne oluyorsa olsun benim kendimi tanımlama şeklim bu demektir. Anlaştık. Şimdi o yüzden sonda yaşayıp yaşamadığınızı bir kere daha ölçün arkadaşlar. Gerçekten sevgili olduğunuz durumda gibi rahat ve güvenli ve mutlu mu hissediyorsunuz? Yoksa bir gün sevgili olacağınız hayaliyle mi tutuşup o hayalleri kuruyorsunuz? Gerçekten sevgili olduğunuzu deklare mi ediyorsunuz? Yoksa bir gün sevgili oluruz umuduyla bunu olumlamaya mı döküyorsunuz? Yani karşı taraf değişsin diye olumlamayı mı yapıyorsunuz? İşte bunlara çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü günün sonunda şöyle bir şey oluyor. Ben olumlama yaptım, işte rahat, scripting yaptım, yazdım, söyledim, onu yaptım, bunu yaptım vesaire. Gün sonunuzda elinizde elde var sıfır oluyor ve diyorsunuz ki bunlar hiçbir işe yaramıyor. Evet, o şekilde yaptığınızda maalesef yaramıyor. Çünkü gerçekten bunu hissettiğinizde herhangi bir şekilde bir şey yapmaya gereksiniminiz olmadığını, hatta çoğu zaman bu konuyu sahiplik durumuna indirdiğinizde artık düşünmediğinizi fark ediyorsunuz arkadaşlar. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.